on altıncı hesabımdayım ama tabii ki de on dördüncü hesap oluyor bu arkadaşlar. Neden on dört oluyor? Çünkü ikinci ve on beşinci hesaplarımızdan ücretsiz top açma hakkını kullandık ve videoya çekmedik. Bakalım Epic son topa mı kaldı? Gelmeyecek de son topa gelir mi? on altıncı hesabın ilk ücretsiz topuna kim geliyor? Ve Baggio geliyor. Epic gelmiyor dedik. Roberto Baggio geldi. yüz üçlük tek attık. Roberto Baggio, at kuyruklu Roberto Baggio. Konami bizi her zaman olduğu gibi yine güldürüyor arkadaşlar. Yani çok hesabımız olduğu için tabii. Shevchenko'ya tek attık. Raul'a tek attık. Morientes'e tek attık. David Beckham'a tek attık. Tabii hep farklı farklı hesaplardı ama başka kimler var? Lionel Messi yüz MyClub parasına çıkardık. Yani bir kitleyelim arkadaşlar. Roberto Baggio geriye gelen forvet yüz üç oluyor arkadaşlar. Hemen takımımıza alalım. Takımımı alacağım arkadaşlar. İkinci topu sonra açarız. Kolektif gücümüz üç bin yüz yirmi iki. Tabi buraya yüz beşlik Griezmann da gelecek. Ve videonun başında söylediğim gibi bütün hesaplara yüz birlik Ben White aldık arkadaşlar. Roberto Baggio. Vlahovic bay bay. Şöyle yaparız. Tabi bayağı da yiyormuş. Tam yüz bir bin deneyim puanına full seviye yaptık arkadaşlar. Otomatik de açacağız tabii ki de. doksan sekiz yüz üç olacak arkadaşlar. Kolektif gücümüz de üç bin yüz yirmi sekiz oldu. Roberto Baggio'nun hız doksan, hızlanma doksan yedi, top sürme doksan bir, sıkı top tutma doksan iki, ofansif farkındalık doksan üç, bitiricilik doksan dört, duran top falso var, şut gücü var, denge var, var oğlu var. Tabii oyuncu becerileri vesaire var. Aslanım Roberto Baggio, Roberto Baggio.